Merhaba arkadaşlar, bugün videonun kalitesi yani bulanıklılığı nasıl ayarlanır onu göstereceğim. Bildiğiniz gibi benim videolarım çok bulanık ve böyle izlemek zorunda kalıyoruz. Mesela bu videoma girelim.
Süspansiyonlarını falan bakalım. Ayarlayalım biraz.
Arkadaşlar, ayar işareti var, göstereceğim ben şimdi. Buradan kaliteye bas, gelişmişe bas. Pardon, yanlışlıkla çıktım ama tekrar deneyelim. Ama bu rekorder yani ekran kaydı iyi çekmiyordu, o yüzden 480p en fazla. Buna girelim. Bakın burada 1080p var çünkü bu kullandığım en iyi ekran kaydıydı, zaten hala kullanıyorum. Bakın daha iyi oldu, fark etmezsiniz ama.
Yok o fiyat.
Bye bye.